Bu Uncharted dört. Bir hırsızın sonu finali olsaydı nasıl olurdu? Hikayenin sonunu benden dinleyin. Çünkü bazı hazineler sadece yıkım getirir. Nathan Drake, Libertalia'nın derinliklerinde altınlarla dolu bir odada abisi Sam'in karşısında duruyordu. Yer çatırdıyor, her şey çöküyordu. Ama Sam hala hazineyi bırakmak istemiyordu. Nathan, "Bunca yıl bunun için yaşadık," dedi, gözlerinde çılgın bir ışıltıyla. Ama Nathan yorulmuştu. Macera bitmeli, bir şeyler kurtarılmalıydı. En azından içindeki kalan kırıntılar. Drake elini uzattı. "Beni seç Sam, hazineyi değil." Ama Sam geri adım attı. Ve o anda tavan çöktü. Taşlar, alevler, altın. Nathan çığlıkla kardeşine ulaşmaya çalıştı ama çok geçti. Sam oracıkta kaldı. Ve Drake o gün bir hazineyi değil, bir kardeşi kaybetti. Dışarı çıktığında güneş doğmuştu ama içi zifiri karanlıktı. Hiçbir macera bu kadar sessiz bitmemeliydi ve hiçbir kahraman bu kadar yalnız kalmamalıydı. Yıllar sonra küçük kızı Cassie babasının eşyalarını karıştırırken o günlüğü buldu. Son satırda şu yazıyordu: "Bazı hazineler toprağa gömülmeli. Çünkü onların ışığı ruhu yakar." Yorumlarda buluşalım. Sence böyle bir final daha mı gerçekçi olurdu? Yorumunu eklemeyi unutma.